Kişinin Cenab-ı Hakk'ın vaadinden gayrı başkaca şeylere heves edip heyecan duyması ve duyduğu bu heyecanının artık onun ahirete dair beklentilerini bastırması ve dolayısıyla da ahirete giden süreçlerden yavaş yavaş geri çekilmesi, namazdan geri çekilmesi, oruçtan geri çekilmesi, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği ve yasakladığı hususları artık dikkate almaksızın yaşamaya başlaması kadar kendisine kurduğu büyük bir tuzak yoktur şu hayatta. Cenab-ı Hak ondan gayrısına her ne nesne ise bu, her ne kimse ise bu, duyduğumuz bu heyecan üzerinden bizi tepe taklak eder. Cenab-ı Hak zatına duyduğumuz sevgi ve vaadine tutunduğumuz heyecan ve bağlılığın hiçbir şey tarafından, hele hele bu dünyanın geçici şeyleri, hiçbir şey tarafından kulun nazarında daha fazla önemsenmesine razı gelmez. Gayretullah, ben sana bunu vaat etmişken sen hangi oyuncaklarla oynuyorsun diye kulun o oyuncaklarını elinden alır ve daha dünyadayken azabını yaşatır. Bir savaş sonrası insanlar kendi aralarında becaiş yaparken, çünkü ganimetler taksim edilmiş, yanılmıyorsam İbn-i Hibban'ın sahihinde vardı bu rivayet. Sahabinin biri anlatıyor. Akşamına Nebevi mescide gelip Resulullah'a dedim ki, bugün benden daha karlısı olduğunu zannetmiyorum. Hayırdır, ne yaptın? Yani bana düşen ganimetleri sattım, yerine başkasını aldım, onları da başka, kaç tur aldım sattım bilmiyorum. Ama o kadar çok kar ettim ki. Çünkü kimine at düşmüş, ata ihtiyacı yok, o atı başkasına satıyor, yerine kılıç alıyor. Berikine kılıç düşmüş, taksimat bu. Ötekine satıyor, herkes ihtiyacına doğru yol alıyor. O bakımdan ganimetler sonrası meydan bir anda bir ticaret alanına dönüyor sanki. Bizimki de almış, satmış, almış, satmış. Kazandıklarıyla böyle artık ayakları yere basmıyor. Mutlu hissediyor kendisini. Bunda bir problem yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun heyecanına dokunduğu ana dikkatinizi çekmek istiyorum. Dedi ki, sana bundan daha hayırlı bir şeyden söz edeyim mi? Yani yanlış yapmışsın, git onları geri ver falan demiyor Resulullah. İnsanlar kazanırlar ama kazandıkları şeylere duydukları heyecanların Cenab-ı Hakk'ın her an içimizde durması gereken vaadine tutunduğumuz heyecanı bastırması korkunç bir şeydir.
Dedi ki Allah'ın huzuruna geçip iki rekat namaz kılman Allah'a yemin olsun ki bugünün akşamına kadar kazandıklarından çok daha hayırlıdır senin için. Eğer ki Cenab-ı Hak ile kurduğumuz bağlantıdan, ki bu bağlantıyı namaz dediğimiz arayüzde yaşıyoruz. Özel bir randevu mekanı orası. O yüzden öncesinde hazırlıkları var, abdest gibi. Huzura gelişi var, duruşu var, formal boyutları var. Çünkü Cenab-ı Hak ile kurulan bir münasebet bu. Bu kulun miracı, huzura çıkışı, ilahi huzurda Cenab-ı Hak ile konuşması. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diye Cenab-ı Hakk'ın selamını üzerine alması, Resulullah'ın Miraç'ta yaşadığı gibi Allah'a tahiyyatını sunması, oturmuşken kadede ettehiyyatu lillahi vessalavatu vettayyibat. Cenab-ı Hak'tan Resulullah'a Esselamu aleyke eyyuhan nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey Nebi, sana selam olsun diye Cenab-ı Hakk'ın peygamberine seslendiği o ifadeyi tekrar edip üzerinden geçmemiz ve Resulullah'ın verdiği cevapta o da dedi ki Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Hem selamı kendi üzerine aldı, Cenab-ı Hakk'ın selamını, hem de oracıkta ardında onun imametinde kıyamete kadar namaza duracak bütün müminleri andı. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Huzurda bunu yaşayıp Cenab-ı Hak ile diyaloğa giren, girmişçesine bir hissiyatı keşfetmeye çalışan. El-ihsan en ta'budallah keenneke terah. Resulullah böyle söyledi. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen demek. Huzurundayım. Cenab-ı Hak benim şu anda huzuruna geldiğimi kesinlikle biliyor. Ben bu bilinci zaman zaman kaçırıyorum. Yoksa o kesinlikle biliyor. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Değil sadece namazda, her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir diyen Cenab-ı Hakk'ın kendisi. Kulun bu bilinçte olup huzurda Cenab-ı Hakk'ın vaadine, sonsuz rahmetine tutunmasını وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا, Allah'ın o ipine sımsıkı tutunup Hem duygularıyla bağlanması, hem heyecanıyla bağlanması, hem belki en önemlisi korkularıyla bağlanması. Çünkü Allah Azze ve Celle'ye karşı sevgi ve saygıyı birlikte yaşadığımız bir hayatın içerisinden geçiyoruz. Nasıl saygısızlık yaptığımızda öğretmenimizden endişe ediyoruz, bana kızar diye, Allah-u Zülcelal Hazretlerinin kibriyası, azameti, büyüklüğü hiçbir saygısızlığa uygun değildir. Bu hatayı biz zulmen işliyoruz Cenab-ı Hakk'a karşı. Dolayısıyla korkularımızı da zinde tutup namaz dediğimiz adeta sıratın üzerinden adım adım vakitten vakite basarak geçersek hayatı doğru yaşamış oluruz. Yoksa bir sonraki vakti namazdan geçmeyen bir kimsenin tehlikesi başlamış demektir. Uçaklara dikkat ediyorum, bir havaalanından diğer havaalanı üzerinden gidiyorlar gidecekleri. Yani başımıza bir iş gelirse hemen oraya iniverelim diye. Hayatı yaşamak da eğer emniyetli yaşamak istiyorsak bir vakitten diğer vakite ama her halükarda namazdan geçecek şekilde yolumuzu, navigasyonumuzu böyle çizersek güvenli bir yolculuk yapabiliriz. Arada bir vaktin boşa gittiği yahut vakitlerin geçip de kişinin yolunun huzuru ilahiye uğramadığı bir yolculuk, bir güzergah, tehlikelerin baş gösterdiği, sıkıntıların çoğaldığı bir güzergahtır. Kimler için söylüyorum bunu? Allah ile ahitleşmiş, ben de varım demiş müminler için. Ha hiç Cenab-ı Hak ile ahitleşmemiş, Cenab-ı Hakk'ı hiç tanımamış, tanımaya da yanaşmamış, ben yokum deyip yarışa hiç girmemiş yolun dışındakiler, onlara bir şey demiyorum. Onlara Cenab-ı Hak bolca verebilir, başlarından yağdırabilir, hayatlarını biz dışarıdan baktığımız şekliyle çok güzel donatabilir. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَوْلَا أَنْ يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً, eğer insanların hepsi dönüp de tek bir ümmet olarak küfre yönelecek olmasaydı لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِنْ فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ. O zaman Rahman'ı inkar edenleri evlerini altından, gümüşten, böyle kerevitten bezer ve süslerdik. O kadar dünya Allah'ın gözünde değersiz ki kendi zatına Rahman olduğu sıfatıyla bile hürmet etmeyenlere böylesine bolca verirdim buyuruyor.